Merhabalar, hayırlı günler. Serpilin Lif Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere güzel, zarif, şık bir model anlatımı yapacağım. Modelimizi şöyle yakından bakın. Çok güzel çiçeklerimizle süslenmiş yuvarlak bir lifimiz. Modelimizin tasarımı Instagram sayfası olan Ervan'ın Lifleri sayfası arkadaşımıza ait. Eline emeğine sağlık. Buradan da selamlarımı gönderiyorum kendisine. Bu güzel modelimizi şöyle tersten de göstereyim, bakın bu şekilde tabanı fıstık çalışmasıyla yapılıyor. Üzerine bu güzel çiçekleri yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Sarı renk ile ördüm. Burada gördüğünüz gibi modelimizi her renge yakışabilir. İsterseniz renk renk de yapabilirsiniz modelimizi. İstediğiniz renge uyabilecek bir model. Ben ipimi hazırlayayım. Örmeye hemen geçelim inşallah. Beyaz ipimi aldım. Öncelikle tabanımızı yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. yedi tane zincir çekelim. Yuvamızı oluşturdum. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. bir, iki, üç ve dört batımlı bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. iki tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu şekilde toplamda altı tane fıstığımızı yapıp modelimizin orta kısmını bu şekilde oluşturacağız. Bu şekilde altı tane aralara ikişer tane zincir çekip ilk sıramızı bu şekilde tamamlayalım. altı tane bu şekilde fıstığımızı oluşturdum. Hemen yandaki ara boşluğa geçiş yapıyorum. Bir tane zincir çekelim. İlmeğimi uzattım. Aynı noktaya tekrardan bir tane fıstık yapıyorum. Fıstıklarımızı dört batımlı yapıyorum. Tekrar iki zincir. Aynı noktaya tekrardan bir tane de fıstık yapıyorum. Buraya bir çiftli fıstık yapmış olduk bu şekilde. İki tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki bu zincir boşluğuna geçip aynı şekilde buraya da yine bir çiftli fıstık yapacağız. Bu sıramız da bu şekilde devam edecek. Bütün ara boşluklara, zincir çektiğimiz boşluklara bu şekilde çiftli fıstıklarımızı yapalım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladım. Bütün aralarda gördüğünüz gibi çiftli fıstıklar. Hemen buradaki çiftli fıstığın ortasına geçtim. Tekrar ilmeğimi uzattım. Aynı şekilde yine buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane zincir çektim şimdi. Aynı noktaya bir tane daha fıstık yapıyorum. İkinci.
Tekrar bir zincir daha çekiyorum. Aynı noktaya üçüncü defa bir fıstık daha yapıyorum. Toplamda üç tane fıstığımızı yaptık. Bu şekilde. iki tane zincir çekiyorum. Hemen diğer çiftli fıstığın arasına geçiyorum. Aynı şekilde yine buraya da üç tane fıstığımızı yapıp aralarına birer tane zincir çekerek devam edeceğiz. Bu gördüğünüz bütün çiftli fıstık aralarına aynı şekilde böyle üç, üçer tane fıstığımızı yapacağız. Bu sıramız da bu şekilde devam edecek. Bütün çiftli fıstıklarımızın arasına bu şekilde üç tane fıstığımızı yaptık. Bakın bu şekilde bu sıramızda tamamladık. Hemen ilk ara boşluğa geçtim. İlmeğimi uzatıyorum. iki ve üç. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikinci fıstığımı da yaptım. Tekrar aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Üçüncü fıstığımızı da yaptım. Kapattım. Bakın ilk ara boşluğa üç tane fıstığımızı yaptım. Şimdi buradaki şu fıstığın arasına buraya da bir tane bir tekli fıstık yapıp burada bir arttırma işlemi oluyor. Modelimiz artık çarkıfelek şeklini almaya başlayacak. Tekli fıstığımızı yaptım. İki tane zincir çekiyorum. Şimdi buradaki fıstıkların arasına geçiyorum. Direkt şu araya, fıstığın arasına buraya geçtim. Aynı şekilde yine buraya da üç tane fıstığımızı yapıp daha sonra da bir tane tekli yapacağız. Aralarda burada birer tane zincir çekiyorum. Üçüncü fıstığımızı da yapalım. Bir tane zincir çektim. Hemen burada tekli fıstığı yapıyorum. Bakın ilk ara boşluğa üç tane, daha sonra bir tane fıstık yapıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde devam edip tamamlayalım. Sıramızı tamamladım. Bu şekilde üçlü fıstık ve yanında bir tekli fıstık sabitledim. Hemen şu ilk ara boşluğa kaydım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Yine aynı şekilde buraya ilk bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım, bir tane zincir çektim. Tekrar aynı noktaya bir tane daha fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya üçüncü defa aynı fıstığımızı yapıyoruz. Yani ilk başlangıçta aynı noktanın içerisine bir alt sırada gördüğünüz gibi üç tane yapmıştım. Şimdi burada ilk zincirin arasına gördüğünüz buraya da yine üç tane fıstığımı yaptım. İlk başlarda hep üçlü fıstıklar yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Şimdi hemen şuradaki ara boşluğa buraya bir tane tekli fıstık yapacağız.
Başlara her sırada üçlü yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Hemen yanındaki şu ara zincir arasına ikinci tekli fıstığımızı yapıyoruz. Yani burada tekli fıstığımız bir alt sırada bir taneydi. Şimdi ikiye çıktı, arttı. Her sırada artacak. Bir sırada üç olacak, dört olacak. Bu şekilde tekli fıstıklarımızın sayıları artacak. Bakın iki oldu. iki zincir çekiyorum. Hemen buradaki üçlü fıstığımızın ilk arasına geçiyorum. Aynı şekilde buraya da yine üçlü fıstık yapacağız. Bakın şöyle. Burada bir de tekli fıstığımız ikiye çıktı. Bir üst sırada üç olacak. dört, beş, altı bu şekilde her sırada artacak. Toplamda buradaki tekli fıstık sayılarımız on tane olana kadar bu sıra, tabanımızı bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Hep, hep ilk başlarda üç tane fıstık. Buralarda her sırada artacak. Bu şekilde on tane olana kadar ben öreyim, sizler de örün. Taban kısmını beyazımızın bu şekilde tamamlayalım. Tabanımızı bakın bu şekilde tamamladım. Şöyle tekrardan sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane olana kadar tekli fıstıklarımız bu şekilde tabanımızı ördük. Siz isterseniz daha büyük lif isterim derseniz bunu on, on ikide yapabilirsiniz. Bir sıra daha arttırabilirsiniz ama bu boyutta daha kenarda gideceğimiz için lifimiz daha büyüyecek. Bence yeterli, ideal, e, güzel bir lif boyutunda oluyor. İsterseniz bir sıra daha ekleyebilirsiniz. Tabanımız bu şekilde hazır. Şimdi aradaki yeşil kısımlarını da yapalım. Yeşil ipimi alıyorum. Siz istediğiniz bir renk buralara gidebilirsiniz. Yaprak e, dal kısımlarını ben yeşille yapacağım. Yeşil ipimizi aldım. Şu şekilde. Şuradan tutturuyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olacak. Şu kısımda şöyle hesap ederseniz bakın bir, iki, üç. üç tane fıstık yaptığımız sıradan yeşil ipimi buraya sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört ve beş tane fıstık yaptım. beşli fıstığımızı yaptım. Hepsini bir kere de topladım. Bir tane zincir çektim. Hemen bir üstüne bakın. Şuraya şu şekilde tığımı geçirdim. Sabitledim. Tekrar ilmeğimi uzattım. Yine şöyle alttan geçirerekten aynı şekilde bir, iki, üç, dört ve beş hepsini bir kere de topluyorum. Bir üstüne geçtim. Bu şekilde ilerliyoruz. Fıstıkları ben beş yapıyorum. dört de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize bırakıyorum. Ama araları daha güzel dolsun, kapansın isterseniz beş daha güzel kapatıyor.
beş, bir üste çıkıyoruz. Bir kere de topluyorum. Bir üste çıkıyoruz. Kaç oldu? beş oldu. Son iki tane kaldı. Altıncıyı da yapalım. iki, üç, dört ve beş. Altıncıyı da tutturdum. Bakın bu şekilde. Yukarıdan saydığınız zaman bir, iki, üç tane kalacak şu şekilde. yedi tane bu şekilde fıstığımızı şöyle bakın yaptım. Bu şekilde yapraklarımızı, çiçeklerimizin bütün aralara, şu gördüğünüz bütün ara kısımlarına aynısını bu şekilde yapın. Ben de diğerlerini de tamamlayayım. Daha sonra kenar çerçevesini yapacağız tabanımızın. Yeşil dallarını bakın bu şekilde yaptım, tamamladım. Tabanımızın üzerine yeşil kısmı da bitti lifimizin. Şimdi kenar çerçevesini yapacağız. Daha sonra da çiçeklerini yapmaya devam edeceğiz. Ben pembe ipimizi aldım. Çiçekleri pembe yapacağım için kenar çerçevesini de pembe yapacağım. Şöyle herhangi bir yerinden fark etmez. Şuradaki ilk noktadan şöyle buraya ipliğimizi sabitliyorum. iki, üç ve dört batımlı bir tane fıstığı yaptım, topladım. üç tane zincir çekiyorum. Tepesine tekrar batıyorum. Tekrar üç zincir. Aynı şekilde aynı noktaya yine üç zincir. Bu şekilde fıstığımızın tepesine çirtiğimizi yaptık. Zincir çekmiyorum. Araya hemen yandaki boşluğa tekrar aynı fıstık yapıyorum. Topladım fıstığımızı. üç tane zincir çekerekten üç tane buraya çirtiğimizi yapıyoruz. Kenar oyası bu şekilde olacak modelimizin. Aralarda zincir çekmiyorum. Hemen yana geçtim. Aynı şekilde yine fıstığımızı toplayıp bu şekilde bütün kenarını modelimizin devam edip gelelim. Kenar çerçevesinde bu şekilde tamamlayalım. Bütün aralara aynı şekilde bu işlemi yapın. Şuraya geldiğinizde yine şuraya yapıp şuraya yapacaksınız. Tekrar aynı buraya geçip geçişinde o şekilde devam edeceksiniz. Bu şekilde kenarını ben tamamlayayım. Sizler de yapın. Daha sonra modelimizin çiçeklerini yapmaya devam edeceğiz.
Tabanımızı bitirdim. Bakın bu şekilde kenar oyasını bu şekilde yaptım. Tamamladım. Çiçeklerimizin de beş tanesini yaptım. Bir tanesini de şimdi sizlere birlikte yapıp göstereceğim. Hemen orta kısmında bakın. Bu şekilde yeşilimizi kullanıyoruz. Yeşil ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş veya altı. Zincirinizin sıklığına göre küçük bir tane yuva oluşturacağız. beş veya altı zincirle. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi doladım yuvanın içerisine. Battım. Hepsini bir kere de çektim. Tekrar ilmeğimi doladım. Aynı noktaya tekrar hepsini bir defada çektim. İlmeğimi doluyorum. Tekrar üçüncüyü yaptım. dört, beş, altı ve yedi. yedi tane bakın bu şekilde çiçeğimizin orta kısmını oluşturduk. Hemen başladığım noktaya şu şekilde sabitliyorum. Bir tane zincir çekip yeşil ipimizi keseceğiz. Yeşil ipimi bıraktım. Bu şekilde ortasını hazırladık. Şimdi pembe ipimi alacağım. Şuradan hemen ilk şuradan bakın. Şuraya ipliğimi sabitliyorum. Pembe ipliğimi daha sonra bunun altına geçireceğiz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum. Bakın bu şekilde. Zincirle birlikte burada iki tane trabzan oluştu. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanına şu şekilde yine bir trabzan. İlmeğimi doladım. Aynı noktaya tekrar bir daha batıyorum. Bakın aynı nokta iki tane trabzan oluştu. Tekrar bir zincir çekiyorum. Hemen yanına yine bir trabzan. Yine aynı yere bir tane daha trabzan. Bakın her noktaya çiftli trabzanlar yapıyorum. Arasına bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde devam edelim. Bakın buraya gelene kadar böyle bütün noktalara, yani toplamda bu çiftli fıstığımız sekiz tane olacak. Buraya kadar yapıp gelelim. Birleştirmeyi tekrardan göstereceğim. Buraya kadar geldim. Bakın şurada ilk başladığımız zincir çektiğimiz trabzan olan yere ipliğimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekip pembe ipimizi tekrardan kesiyoruz. Şu şekilde bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane çiftli trabzanlarımız oluştu bakın. Şimdi tekrar beyaz ipimi alıyorum.
Şurada bağlantımızı yapmıştık. Şurada arada bakın şurası çiftli trabzan. Onu oraya geçiyorum. Şu arada bir tane zincir çektiğimiz nokta var. Oraya beyaz ipimi sabitliyorum. üç dört tane zincir çektim. O noktaya şimdi trabzanlar yapacağız. bir, iki ve üç. İlmeğimi doladım. bir, iki ve üç. iki oldu. üç ve dört. dört tane bu şekilde trabzanımızı yapalım. bir, iki, üç, dört tane zincirle ineceğim ben. Siz trabzanlarınızın boyuna göre iniş zincirini öyle ayarlayın. Bu şekilde dört zincirle geri dibine indim. Zincir falan hiçbir şey çekmiyorum. Hemen şu aradaki, burada bir tane daha zincir çekmiştik. Oraya geçiyorum. Aynı işlemi orada da yapıyorum. dört zincir çektim. bir, iki ve üç. Trabzanı önce bir dipte tutturuyorum. Bakın bir, iki ve üç. üç ve dört. Bu şekilde bütün bir zincir çektiğimiz aralar var. Aynı şekilde hepsinin arasına bu şekilde yeşil yapraklarımızı da yapıp buraya kadar gelip tamamlayalım. Bir üst sıraya geçelim. sekiz tane bakın bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane yaprağımızı oluşturduktan sonra şu şimdi geçişinde sizlere göstereyim bakın. Zincir çekmeden hemen şuraya bir bağlantı yapalım. Bu arada boşluk oluşmasın. Şu içim, işimizi çevirelim şimdi şöyle. Şu trabzanları çektiğimiz şu noktaya şöyle buraya bir kayalım şöyle. Zincir çekebilirsiniz, çekmeyebilirsiniz, fark etmez. Bir tane ben çekmek istiyorum. Büzülme olmasın işimizde. Şöyle bir orta kısmına geçtim bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir üst katın yapraklarının yuvalarını oluşturacağız. Şöyle tersten gösteriyorum. Bakın burada trabzanımızın tam şöyle orta kısmından şu şekilde geçiriyorum. Beyaz iple yapıyorum ki diğer taraftan belli olmasın renkli ipimiz diye. üç, dört, beş. beş tane çektim. Yine aynı şekilde bütün yapraklarımızın aralarına bu şekilde yuvalarımızı oluşturalım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Şu aralara tam e, ara kısımlarına gelecek bu iki yaprağın bu şekilde gelecek şekilde yuvalarımızı oluşturalım. Daha sonra bir üst sıradaki yaprağın çiçeğimizin katını yapmaya devam edeceğiz. Arkaya bakın, toplamda sekiz tane bu şekilde yuvalarımızı yaptım, bitirdim. Şimdi beyaz ipimizi kestik. Bir üst katı burada gördüğünüz gibi pembeyle gidiyoruz. Tekrardan pembe ipimi alıyorum.
Şuradan ipimizi kesmiştik. Bakın hemen buraya ilk pembe ipimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. Yine aynı şekilde uzun trabzanlar yapacağız. Dibinde bir tane, bir, iki ve üç. Dibinde alıyorum bir tane, bir, iki ve üç. Üçüncü trabzanımız, dört ve beş. beş tane trabzanımızı yaptık. Tekrar beş tane zincir çekiyorum, dibine iniyorum. Bakın bu şekilde ilk yaprağımızı oluşturduk. Zincir falan hiçbir şey çekmeden hemen yanındaki yuvanın içerisine geçiyorum. iki, üç, dört, beş zincir, yine aynı şekilde trabzanlar. Trabzanı önce bir dipten alıyorum. bir, iki ve üç. iki ve üç. Dördüncü trabzanımız ve beşinci. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip dibine iniyorum. Bakın bu yapraklarımız bu şekilde beyazların arasına denk geliyor. Bütün yapraklarımızı bu şekilde yapıp tamamlayalım. Çiçeğimizi yapımı bitmiş olacak. Çiçeğimizi tamamladım. Bakın çok güzel, çok zarif oldu bu şekilde. Hemen şu ortaya yaptığım şurada büyük bir çiçeğimiz var. Onu da sizlere anlatmak istiyorum. Burada da yine aynı şekilde yapıyoruz. Sadece buradaki yapraklarımız küçük çiçeğimizde dokuz, sekiz tane, burada dokuz tane, dokuz yaprak, iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Onun da nasıl bir tane fazla olduğunu sizlere anlatayım. Burada küçük yaprağımızda orta yeşil kısmını yedi tane yapmıştım. Burada sekiz tane yapıyoruz. Daha sonra kendiliğinden buradaki yapraklarımız birer tane artıyor. Yani şu kısmı sekiz tane yapacaksınız. Küçük yaprağımızda yedi tane yapmıştık. Bu şekilde bunu da ortasını yapacağız. Çiçeklerimizi de şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde değil, şöyle çapraz çapraz yeşillerimize denk olacak şekilde zemine monte edeceğiz ve lifimiz tamamlanacak. Bakın bu şekilde dizdim. Şöyle de göstereyim. Bakın çok güzel oldular. İsterseniz üzerine şöyle bir inci de göstereyim. Küçük inciden şu şekilde dikerseniz o sizin tercihinize kalmış. Daha güzel, daha şık olacaktır. Şöyle bir bakın istedim. Bakın inci de dikerseniz daha güzel olacak modeliniz. Bu şekilde hemen dikişinden de sizlere bir tane göstermek istiyorum.
İpimi, ipliği, iğnemi hazırlayıp öyle devam edelim. İpliğimi, iğnemi aldım hemen. Dikişini bir şuradan şöyle tutalım. Bakın şuradan alıyorum. Zeminden şu şekilde şöyle bir tutturalım. İşimizin altına tabana geçirmeden dikişini yapacağız. Şu şekilde tekrar zeminden alıyorum. Çiçeğimizin altından yürüterekten bu şekilde şöyle fıstıkları geçirmiyorum. Bakın ara zincir çektiğimiz noktalardan tutturuyorum. Bu şekilde böyle döne döne altlardan ipliği şu şekilde yürüterekten altından yürüterekten dikişini tamamlayın. Lifimizi bitirelim. Ben dikişini yapayım. Son halini tekrardan göstereyim. Dikme işlemini bitirdim. Bakın çok güzel, çok şık, zarif ve kolay bir model, yapımı da hemen örebileceğiniz bir model oldu. Sarı rengimi de yine getireyim. Şöyle bir iki renkten de bakın modelimize. Her renge yakışabilir. İsterseniz bu çiçeklerini de renk renk de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde örebilirsiniz. İnşallah anlatımımı, videomu, modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. İnşallah en kısa zamanda yeni bir videomda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.